Hepinize selam Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Granger'la beraber Toca Life'a yeni gelecek olan Fluffy Friends House, yani hayvan eşyaları ve hayvan evine tepki vereceğiz.
Çok heyecanlıyım. Ben de ilk kez göreceğim. Daha önce hiç bakmadım. Bu fragmanı da izlemedim.
Ben biraz baktım Queenlerim, Instagram'dan falan gördüm ama trailer'ı sizinle beraber incelemek istedim. Gerçekten gördüğüm kadarıyla mükemmel eşyalar. Şimdi zaten detaylı inceleyeceğiz Granger'le beraber. O halde daha fazla uzatmadan başlatalım videoyu. Başlatıyoruz. Sesini kısalım da bizim sesimiz şey olmasın. Bakın Queenlerim, ev de var. Yani sadece eşya paketi değil, ev de geliyor. Bu mükemmel bir şey çünkü çok uzun zamandır ev gelmiyordu herhalde Toca Boca'ya, değil mi?
Aynen, değil mi? Dışı farklı olan bayağıdır.
Evet. Evet, bayağıdır gelmiyordu. 1-2 aydır falan.
Aa, çok tatlı.
Oha, şu koltuğun güzelliği.
Çok iyi ya. Çok beğendim şu. Ay bayağı böyle bildiğin. Böyle
Bayağı bildiğin. Bayağı <laughs> evet.
fikir yüklendi bana, böyle bir sürü fikir yüklendi.
Bana da devam edelim.
Ay!
Orayı göremedik, baştan alalım. Bu da mutfak eşyaları Queen'lerin, buzdolabı. Buzdolabını geçin, şunun tatlılığına bak Granger.
Ay mama kabı. Bayıldım.
Oh. King de geldi yanımıza ama şu an o çok bizimle ilgilenmiyor. Şu masanın tatlılığına bakar mısınız Queen'lerim?
Waffle makinesi mi o ya?
Waffle makinesi, evet. Şu şey herhalde hayvanlar hani kaçmasın diye şey olur ya falan, düşmesin diye bir yerlerden.
Evet.
Çok şeker olmuş ya. Tencereden bahsetmiyorum bile. Çok iyi.
Şu şömine mi? Nedir acaba?
Şömine, evet, soba gibi bir şey. Soba hatta. Devam ettirelim. Buraya geldik. Şuna bittim, makyaj masası.
<laughs> Çok tatlı. Ya ben de şu ağaç tarzında şeyi beğendim.
Ağaç ağaç gerçek.
Buna oturuluyor mu?
Evet.
Evet, kediler için.
Aa!
Perde de çok şeker olmuş ya. Yatak, of, her şey ayrı güzel ya. Devam ettirelim.
Mekan.
Evet.
Aa, bir şey favorim.
Burada.
Net bence şuna ben bittim, düştüm. Yani şöyle bir şey, bunun gerçek hayatta görsem git cidden ben bunu alırdım, odama alırdım hatta.
O evet. Evet.
Çok beğendim.
Çok
Şu da çok yaratıcı kesinlikle ya. <gasps>
ya hayvanlar için o kadar, her şey o kadar ince düşünülmüş ki Queen'lerim yani. Hele şu koltuk ya, şu koltuğa ben bittim.
Bir de kemikli bu.
Minderler dahil değildir üstüne. İnşallah biz sonradan koyuyoruzdur. Çünkü sadece beyaz koltuk olarak da kullanmayı isterim yani.
Ben açıkçası şunun üzerine biraz durmak istiyorum.
Üzerinde şeyler olmadan.
Mesela kediler özellikle çok zıplayan hayvanlar oldukları için zaten böyle duvarda falan gezmeyi seviyorlar, dolaplarda.
Aha, evet.
Düşünsenize duvara montelenmiş bir şekilde kedinin uyuması için bir yatak. Dinlenme alanı çok iyi.
Toca Boca gerçekten her zamanki gibi harikalar yaratmış.
Ve <gasps> inanmıyorum, buna bak. Oo, çok iyi.
Çok iyi ya.
Tamam, bakın güzel olacağını biliyordum ama şunu itiraf etmek istiyorum. İtiraf etmek <laughs> istiyorum yani. Ay konuşamadım bir an. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Yani bu benim beklentimin de üstünde bir şey. Allah kahretsin, bildirim geldi. Neyse.
Şu da çok iyi.
Evet, King de şundan bahsediyor.
Ben başka şeylerin üzerinde de durmak istiyorum. Mesela illa bir kedi evi yapmak değil de mesela petleriyle beraber yaşayan kişiler için şu tarz böyle evin içinde kedilere odanın içine koyulabilecek alanların olması da bence çok güzel olmuş. Bunu normal evimizde de kullanabiliriz diye düşündüm.
<laughs> Evet, çok güzel. Hele şu, inanmıyorum ya.
Evet. Ama insan buna basmaya korkar. Bu oyuncak değil mi ya? Bu halı mı oyuncak mı?
Oyuncak oyuncak. Hani sarılma oyuncağı oluyor ya. Bak şurada da etiket var zaten.
Aynen.
Toca Boca onu bile düşünmüş. Şu minder çok cute. Müthiş.
Bir de şöyle de bir şey olmuş bence. Evet, gerçekten konsept çok güzel ama aynı zamanda bunları normal evin içinde de kullanabiliriz. Yani renkler çok uyumlu, çok soft renkler.
Yes.
Çok çok beğendim. Ya zaten şu kahve ve kremin uyumu benim şu ilk gelen mobilyalardan beri, mutfak malzemelerinden beri en sevdiğim parçalardan biri oldu.
Granger bu biraz bebek beşiğine de benziyor sanki, bebek yatabilecek bir yer.
Evet. Evet.
Buraya bence bebek de yatırabiliriz oyunda, değil mi?
Evet. Evet, çok güzel.
Hem kedi hem yavru kediler için yapılmıştır kesin.
Evet.
Çünkü hani burada da bir tane çıkma yeri var ya. Çok şeker.
Aynen.
Şu da tırmalama yeri herhalde.
Çok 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 iyi.
Şuradaki şey şu.
Olabilir, evet, evet.
Kediler yatarken tırmalar.
Bu kedi banyosu var yanında herhalde. Şu kesinlikle mükemmel olmuş ya. Bunu bile, kediyi nasıl yıkayacağımızı bile düşünerek bir şey getirmiş.
Aynen. Aynen.
Ya da kedi diyorum ama işte anladınız queenlerim, hayvanımızı, evcil hayvanımızı. Devam ettiriyorum.
Ve evet, en güzelleri.
Mamalar çok... Ay, mama kabı çok şeker.
Aa, çok mutlu oldu.
<laughs>
Aa, çok iyi işte, benim en sevdiğim kısım buydu.
Evet. Evet.
Ay, oyuncak da çok tatlı.
Tarak.
Aa, evet.
Kedi evinin güzelliği pek. Queenlerim, şu arkadaki çantaya bittim. Bir dakika. O kadar çok sanki gerçekten böyle bir kedi bakıyormuş hissi verecek bize bunu oynarken. Çünkü her şey o kadar gerçekçi ve o kadar her şey var yani.
Hı hı.
Şu an konuşamadım ama anlamışsınızdır.
Bu duvar kağıtları yeni mi peki? Hı hı.
Yeni, evet. Temaya özel geldi. Şu evin beyaz olması o kadar hoşuma gitti ki.
Evet, pamuk gibi.
Pamuk gibi.
Benim de.
King'in evine o kadar uyumlu ki. Bunlar tam King'in evinin konsepti yani.
Aynen, evet.
Evet.
Toca Boca çözmüş olayı. Anlamış bizim ne sevdiğimiz ve şu arkadaki kedi şeyi. Of, mükemmel yani. Çanta mı artık ne?
Evet, şey olabilir, evcil hayvan taşıma çantası olabilir.
Bu arada hep kedi diyorum. Benim aslında bir köpeğim var, Vanilya. Acaba size bir ipucu mu veriyorum queenlerim?
Acaba?
Acaba? Devam.
Vanilya kıskandı şu an. <laughs> Bahçe!
Hav hav.
Aa, çok iyi kesin.
Bahçe! Evin bahçesi var. Bu yani Toca Boca her şeyi düşünmüş ya. Demiş ki tamam hayvanlar evin içinde de bakılabilir ama onların doğası gereği bahçeye de ihtiyaçları var demiş. Ve böyle bir bahçe getirmiş.
Çok iyi ya.
Eklemiş yani. Take me home. Bak adopt me, yani beni sahiplen. Beni satın alma, beni sahiplen. Çok şeker ya. Bu da Queen'lerin biliyorsunuz şeyde gelmişti. Cuma günü hediyesi olarak o köpek. Şu sahne çok şeker olmamış mı? Çok tatlış.
Evet, çok güzel. Yeni yıl konsepti. Hayvanlar beraber.
Evet, yeni yıl hayvanlar. Oo, içeriden çıkıyor, çok tatlı. Evin before yani önceki hali. Ve sonraki hali. Şu detaylar mükemmel olmuş ya.
Evet, bahçe çok iyi.
Devam.
Sonic.
Yine çok güzel.
Oy, çok iyi bu mutfak.
Bakın Queen'lerim, şurada gördünüz mü bilmiyorum ama kedi köpek ilaçları falan var. Kedi radyosu, köpek radyosu, mama kabları.
Bu çok iyi.
Bu az önce mordu.
Çok iyi.
İki tane mi renk var acaba?
Evet, demek ki farklı renkler var.
Bu kedi mi? Bebek yeri mi? Buna kedileri mi oturtuyoruz ya da hayvanları? Ha, çok güzel olmuş ya.
Olabilir.
Bu da çok iyi.
Hem hayvanlar hem de bebekler için gelmiş bir sürüm gibi olabilir gibi hissettim.
Hmm.
Gibi olabilir gibi. Evet, mükemmel cümle kurdum bu arada. Devam ettirelim. Bakın şunlardan bahsediyorum. Queen'lerim o kadar gerçekçi ki.
Evet.
Gerçekten bir hayvan besleyen kişilerin evinde de bunlardan olur yani. Telsiz var. Hayvan telsizi.
Çok iyi.
Evcil hayvan telsizi.
<laughs> Robot.
Evcil hayvan süpürgesi. Evet. Mükemmel yani. Biberona <laughs> bak. Dedim ben işte bebekler içinde diye.
Aa, çanta çok iyi.
Çanta tam böyle veterinere götürürken hayvanınız şey olur ya falan.
Hmm.
Öyle yani. Şu acaba kedilerin ya da köpeklerin çıkıp uyuması için mi? Ama biraz fazla yüksek sanki.
Denenebilir, bilmiyorum ki.
Asa koyarsınız.
Evet, biraz fazla hani minder gibi ya üstü, ondan dedim. Devam ettirelim. Çöp kutuları bu arada çok güzel. Ha bu arada Toca Boca'nın şu detayı da hani bu yastık yırtılmış ya, kesin onu kedi şey yapmıştır.
Hı hı. Hı.
Devam ediyoruz. Yine gördünüz mü bilmiyorum ama altta şampuanlar var. Görmüşsünüzdür herhalde queenciklerim. Göstermeme gerek yok. Evet, bu kadardı.
Ben çok beğendim ve bir an önce bununla ilgili şeyler yapmayı iple çekiyorum.
Bir an önce gelmesini bekliyorum.
Ben de.
Aynen.
Bir de şimdi duydurmadan izleyek mi?
10 üzerinden 10. Tamam King. <laughs> Video bitsin izleriz.
Tamam.
10 üzerinden 10. Stranger.
10 üzerinden evet 10.
King.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10 queenlerim. Siz bu sürüme kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Ne?
Bir dakika. <laughs> Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videolarda umarım bunları videoların içine yedirirsin Queen.
Görüşmek üzere.
Bizler de izleriz.
Evet, mükemmel video fikirlerim geldi.
Evet, çok heyecanlandık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Dört gözle bekleyin bu sürümü. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.